Samsun. Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number two zero six A immediately.
Bugün çakallı menemeni yeme motivasyonuyla uyandık. Bilin bakalım neredeyiz?
Hiç uyumadım neredeyse.
Bildiniz mi? Ece hiç uyumamış. Ben biraz uçakta da kestirdim. Gelmeden önce de ilk defa stres yapmadım ve <laughs> uyuyabildim. O yüzden uykumu aldım. Gayet enerjiyim. Hemen gidip çakallı menemenimi yemek istiyorum. İlk durak olarak bize Kelin Yeri önerildi. O yüzden hemen Kelin Yeri'ne gidiyoruz. Yolun güzelliğine bakar mısınız şöyle? Çok güzel bir yerden Kelin Yeri'ne doğru ilerliyoruz.
Gerçekten çok güneşmiş bu arada.
Hava da çok güzel bakın şu anda İstanbul'da yağmur kıyametken biz burada sıcak bastı ceketle ve atlete geçiş yaptım.
Aşırı aşırı. Kelin yeri burasıymış.
Kapalı mı?
Yok, açık açık.
Hmm, böyle nostaljik bir yer. Menemenimiz geldi. Öf. Allah'ım çok iyi duruyor ya.
Vallahi
Bir tadına bakın Ece Hanım. Ben normalde de çakallı menemenini çok seven birisiyim ama anca İstanbul'da yeme fırsatım oluyordu. Bu arada sıcacık, sıcacık, sıcacık bir ekmek de geliyor. Of, aşırı sıcak.
ekmek çok güzel.
İstanbul'daysanız Silivri'de bir yer var. Ee, bir tane otobanda, bir tane de normalde Selim Paşa'nın orada bir yer vardı. Orası galiba el değiştirdi. Ben hep orada bulup orada yiyebiliyordum. Çok da seviyordum yani. Şimdi bayağıdır da yemiyordum. Çok sevdiğim bir şey zaten. Bir de yerinde yemek ayrı güzel olacaktır diye düşünüyorum. Öf. Öf anam. Hmm. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Bize iki yer önerilmişti. Bir tanesi Menemenci Dayı'ydı, bir tanesi burasıydı. Biz buraya geldik. Oranın da çok farklı bir şey yapacağını sanmıyorum yani. Zaten çok güzel. Yanında şöyle ikramlarıyla da geliyor. Güzel. Biz menemenimizi yedik, sahilde yürüyüşümüzü yaptık. Ben geçerken böyle bir profiterol atölyesi diye bir yer görmüştüm. Oraya gelmek istedim. Çünkü benim son zamanlarda en sevdiğim tatlı profiterol. Deli gibi profiterol yiyorum. Özellikle böyle çıtır profiteroller oluyor. Taze olarak hazırlanıyor. Burası da öyle gibi geldi gözüme. Ama her türlü profiterolü affetmiyorum. Her türlüsünü çok seviyorum. Özellikle yeni nesil olanlarda böyle gerçek çikolata kullanıyor. Profiterol sosu değil ama üzerine gerçek çikolata döküyorlar. Mesela Sapanca'da çok sevdiğim bir yer var. Gen... Gen miydi? Ren, Ren, Ren profiterol çok iyi.
Mesela ben profiterol sevmiyorum ama o çok iyiydi.
Ece normalde profiterol sevmiyormuş ama o Sapanca'dakini çok beğenmiş.
O çok
Houston var ya böyle Spoonful'u meşhur olan. Ee, oranın da mesela profiterolü çok güzel gerçekten. Şimdi profiterol deneyeceğiz.
Ben çikolata pek sevmiyorum.
Çıtır değil galiba ama normal profiterol hamuru.
Hafif.
Ne yok?
Hafif.
Hafif mi?
Bu güzel.
İç kreması çok güzelmiş.
Aynen. Pudingli. Puding puding.
Hmm. Gerçekten beyaz çikolata çok güzel. Hmm. Şimdi kahve içebileceğimiz bir yere gelmeye karar verdik. Ben şeyi göstermek istiyorum size. Araba olarak biz B Y D kiraladık. E, benzin hibrit olan modeli. Yani elektrikli değil burada, e, aslında elektrikli araba seçenekleri vardı ama ben biraz endişelenmiştim. Acaba e, elektrikli burada problem olur mu falan diye. Ve bu araba gerçekten çok güzel. Bence böyle fiyat performans olarak çok başarılı arabalardan bir tanesi. Ürün yerleştirme falan değil, tamamen gönülden övüyorum. Bir arkadaşıma birkaç ay önce bu arabadan almıştık ve ben gerçekten çok beğenmiştim. Çok konforlu bir araba. Bence Samsun'un en estetik kafesine geldik. Burada sadece kruvasan ve ekmek var. Bir de kahve olarak da filtre kahve ve çay vardı. Ee, biz bir tane böyle bademli, içi krema dolgulu bir kruvasan söyledik ve içeride birazcık fotoğraf çekildik çünkü çok güzeldi. Şimdi biraz burada dinleniyoruz. Ondan sonra Bafra'ya doğru yola çıkacağız. Bafra biraz terste kalıyormuş ama olsun, ne yapalım. Şimdi size şu güzel yeri göstermek istiyorum. Bakın kruvasanları o kadar başarılı duruyor ki böyle katman katman kocaman ve şurada da şöyle ekmekler var. Bir şey diyeceğim. Kruvasanın tadına baktık ve baygınlık geçirmek üzereyim yani. Aşırı iyi. Bak aşırı iyi.
Ben sesini göstereceğim bak şimdi.
Sesini göstersen.
Bak, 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 bak.
Dur bir dakika.
İyi izleyin. Şimdi görüyor musunuz? Bak. Bak. Ve o kadar dağılıyor, dağılıyor.
Hmm. O tereyağının tadı çok güzel. Tek bir söyleyeceğim bir şey var. Enfesto. Çok başarılı. Burada bakın şöyle bir kumsal var.
Herkes gelmeli.
Biz Samsun'u çok beğendik. Bakın hep ablalar, teyzeler. Burada kahvelerini almışlar. Ne güzel oturuyorlar. Vallahi çok güzel.
Ya sonsuz bir kumsal var bu arada burada.
Çalıştır çalıştır bacakları.
Gerçekten. Bacaklarım
Samsun'a özgü bir şarkı var mı bildiğin?
yok. Ben itemiyorum kendim. Oha.
Oha evet.
Bayağı zor.
Biz çünkü biz ağırız. Oo bu çok zor.
Bu arada iyi çalıştırıyor.
<laughs> Yaylı geliyor.
Bak gerçekten buna gelip yapın çünkü çok iyi çalıştırıyor.
Bu çok iyi.
Arka bacak fena.
Yetti bana bu. Bu kadar yeter.
Bence popo da çalıştırıyor.
Sahil çok güzel ya.
Oh.
Burada şimdi yazın denize giriyorlar mı? Yani şu an bildiğin yaz yani de.
Biliyorlardır herhalde. Şurada şeyler var çünkü.
Ben çok sıcakladım. Her şehir vlogunda olduğu gibi yine karnımız hiç aç olmadığı halde şu an bir şey yemeye gidiyoruz. Ve Bafra'dayız. Ee, Bafra Atakum kadar güzel bir yer değil. <laughs> Çok fazla böyle ilgi çekici bir yer değil. Evet, Atakum gerçekten çok güzeldi. Böyle daha evet yaşanılabilir bir yerdi.
Atakum'da yaşanır arkadaşlar. Yani.
Ama yani burası da birazcık böyle köy gibi kokuyor. O kokuyu konuştuk az önce. Sanki böyle o hmm, anneannenin babaannenin köyüne gitmişsindir. Böyle o koku vardır ya. Yani biz onu seviyormuşuz, onu konuştuk az önce. Böyle Bafra'dayız.
Ya Bafra pidesi için cidden heyecanlıyım. Çünkü en çok övülen yer. O kadar çok kişi övdü ki.
Ve Bafra pidesi böyle çok güzel bir şeye benziyor. Yani böyle incecik hamur, içinde kıyma.
Aynen.
O yüzden evet, biz Bafra pidesi yemek için heyecanlıyız.
Her yerde ünlü. Ya şimdi, şimdi kale Tavas pidesi kadar güzel olabilir mi bilmiyorum ama. Yani.
Ece Burtay'ın da mikrofonunu taktığımıza göre.
<laughs>
Evet Ece Burtay konuş.
Şimdi Denizli pidesi kadar güzel mi Tavas pidesi kadar bilmiyorum ama daha ünlü olduğu kesin.
Konuş.
Ama bence güzel olabilir bu arada.
Bence Denizli pidesinin çok bir olayı yoktu bu arada ya.
Evet.
Tabii Ece Denizli'li biraz e, çok şey yapmak istemedim ama normal bir pideydi yani.
Evet.
Ama Bafra pidesi böyle çok daha incecik, çıtır çıtır, böyle çok daha güzel gözüküyor.
Yok. Bu arada e, burada çok eski ev var ve çok güzel evler varmış zamanında.
Çok güzel. Mesela göstereyim.
Yani no, neden yapıyorsun?
Yani aslında şu bina iyi bakılsa çok güzel olurmuş yani.
İyi bakalım ya.
Çünkü güzel yanındaki bina falan da böyle.
Gel.
Hani şu binalara göre çok daha güzel bence.
Kesinlikle. Bir ruhları var en azından ya. Bir camları var kocaman kocaman. Baksana. İki kat cam koymuş adam. Kocaman. Aç.
Çok mu iyi?
Çok iyi. Sadece birazcık sıcak.
Oo. Oo. Böyle incecik bir hamur düşünün. İçerisinde oldukça fazla kıyma var. Asla koklatılmış gibi değil. Üzerinde de böyle tereyağı çıtır çıtır. Oo.
Fiyatı da çok uygun. Tam bilmiyorum ama iki yüz küsur. Yani çok uzun zamandır bu fiyata pide görmedim.
Bize dendi ki Bafra'ya gelirseniz kaymaklı lokum yemeden dönerseniz çok şey kaybedersiniz. O yüzden kaymaklı lokum yemeye geldik. Denemeye geldik. Şuradan da çeksene. Şuradan da çekeyim.
Hmm.
Bayağı iyi.
Hmm. Bildiğimiz lokumlar gibi değil. Yumuşacık bir şey.
Çok iyiymiş. Kaymak severim çünkü.
Bunu alsak bozulur ama.
Bu gitmez. Kaymağı gitmez yani.
Hı hı. Bu da nokul olanmış. Bunun içinde badem ve ne vardı?
Kuru üzüm var.
Hı.
Ceviz var.
Mesela ben böyle şeyleri normalde çok sevmem.
Ben severim cins şeyleri.
Hmm.
Ama çok taze. Ve
Tereyağı da mı var?
tabii canım.
Bir şeye benzettim bunu ama ne bilmiyorum.
Güzel.
Günaydın. Şimdi hazırlandık. Ordu'ya doğru yola çıkacağız ama öncesinde dün tamamlayamamış olduğumuz bir Samsun turu var. Teşekkür ederiz. Şimdi efendim ee, sıcacık bir simit aldık. Şöyle böyle bakalım.
Böleyim. Ama sıcacık gerçekten. Gerçekten.
<laughs> Kendi kendine bölündü.
Sen şunu al.
Hani bu sokak aralarında satılan simitler var ya, böyle çok sert oluyor. Onları sevmiyorum. Ya yerken yemin ederim damağım acıyor ya. Ben pastane simidi severim. Bir de böyle yeni çıkmış. Hem içi yumuşak hem de böyle dışı çıtır. Çok güzel. Ama ay Sivas simidi yani.
Ben Sivas simidi seviyormuşum arkadaşlar. Ben otuz yıllık hayatımda öğrendiğim şey benim favori simidim Sivas simidiymiş. Biriniz bana yollarsanız size <laughs> üç çeyrek aldım.
Bilenler vardır belki. Sivas'ta böyle sokakta böyle bir arabada satan bir yerden bir tereyağlı simit almıştık ve o kadar iyiydi ki. Yemin ederim Sivas'ta en sevdiğim şeylerden bir tanesi o simitti.
Hmm.
Dönerden bile daha iyiydi benim için. Bir şey demiş bana. Merhaba. <laughs>
Merhaba.
Hiç sorun değil. Evet.
Evet.
<laughs>
Çok güzel. <laughs> Şaşırdım şu an gerçekten.
Çok memnun oldum. Çok şık bir kadın geldi.
Evet, buranın kızları çok güzel bu arada.
Gerçekten şıktı. Hoş, güzel bir kızdı.
Maşallah.
Şimdi şu, şunu deneyeceğiz. Atommuş adı. İçerisinde böyle şeker var. Bizim bildiğimiz o ben küçükken beze diye böyle gidiyorduk.
Sever miydin?
Evet, ben seviyordum.
Yani ben beze hiç sevmem.
Uuu. Nasıl sevmezsin ya?
Bilmiyorum, bu annemin favorisi bir şey.
Ama büyüdüğümden beri hiç canım çekmiyordu açıkçası.
Yani böyle Hmm.
Hmm.
<laughs>
Normal bezeye aşırı benziyor. Çok ufak bir fark var gibi. Şimdi sadece tatlarına baktım. Çünkü mecburen döner ve e, tandır da denemeden dönemeyiz. <laughs>
Bu bilgi bende yoktu.
O yüzden çok hızlı bir şekilde gidip hemen ondan da böyle yarım porsiyon alıp hızlıca yiyeceğiz.
Ben to- tost yiyeceğimi zannediyordum. Bu bilgi bende yoktu.
Tostu da yiyeceğiz, tostu bak. Sandviç ekmeği var. Bir büyüğü var. Yuvarlağı var. E, kepeklisi var.
Her şey.
Bak şunlar baget ekmek gibi. Bu kepekli muhtemelen. İşte bak zeytinli var. Çok güzel ekmekler var ya. Ve çok fırın kokusu var yolda yürürken. Bak ekmek çeşitlerine bak.
Şuna bak.
Oo, kocaman. Merhaba, kolay gelsin. Bak burada yine bir fırın. Her yer fırın. Ve <laughs> o, o ekmeğe bak.
Çok güzel.
O ne?
Ama sağdakine bak.
İşte onu diyorum ya.
Hey, bu ne?
Ama bunu bölüp mü satıyorlar?
Bunu kaç kişilik aile alıyor?
Yansıma yapıyor. Yine enteresan gelen şeylerden birini söyleyeceğim.
Sephora falan var ya.
Şimdi şu mikrofonu bile ben bulmak için biraz zorlanmıştım yani. Trendyol'da falan stoğu çok olmuyor. Ve dün burada, ya bunun markası D J I, e, koskocaman D J I gördüm. Wow dedim yani. E, bu arada tandırı yemekten vazgeçtik. Bu kadar da kendimize eziyet etmeye gerek yok diye. Ama Samsun'a gelmişken bir tane de döner yemeden dönmeyelim mi dedik. Döneri yiyeceğiz şimdi. Ondan sonra Ordu'ya gideceğiz.
Ama dön- dönere ulaşamadık.
Ee, ama döneri de bir tadımlık. Yani yarım porsiyon alıp onu da ikimiz bölüşerek yeriz. Sonra çünkü Ordu'da Ordu tostuyla kahvaltı yapacağız.
Ha, tamam. Ee, şey, yarım porsiyon yarım porsiyon döner, döner olsun.
Teşekkür ederim.
Bu normal dö- döner gibi değil.
Ee, tereyağlı sos. Hmm, yani üzerine tereyağlı sos döküyordu orada. Şimdi abi bize tadına bakmamız için bir kuru fasulye pilav da getirdi yanına. Ee, önerilerde bulundu. Üzerine de dedi karabiber dökersiniz dedi. Ben kuru fasulye sevmem bu arada normalde ama abi kırmamak için tadına bakacağım. Pilavın da rengi böyle bir sarı sarı. Hmm. Gerçekten çok güzel. Böyle sulu sulu bir kuru fasulye değil. Daha böyle tane tane. Ama pilavın tadı da çok güzel. Asıl konu dönere gelince. Yani böyle döner gerçekten bizim böyle İstanbul'da falan yediğimiz gibi, o Sivas'ta yediğimiz döner gibi falan değil. Daha böyle et et, daha kalın.
Tadı gerçekten çok farklı normal dönere göre.
Et tadı geliyor bence.
Hı hı. Bir tane küçük düreceğim. Vallahi az yiyeceğim dedim ama şöyle bir düreceğim yani. Daha Ordu'ya erişmemize çünkü iki buçuk saat varmış.
Onun bir yoldan kahve alırsak hiçbir sorun kalmaz.
Alırız. Hmm.
Ama güzel.
Vallahi çok güzel. İyi ki bunu yemeden dönmemişiz çünkü çok beğendim. Ben diyorum ki her gezdiğimiz şehri bir vlog sığdırmaya çalışırsam çok uzun olacak. O yüzden hepsini ayrı ayrı böyle kısa kısa çerezlik bir şekilde editleyeyim istedim. Benim için de editlemesi daha kolay olacak. O yüzden şimdi biz Samsun'u bitiriyoruz. Ordu'ya doğru yola çıktık. Şu anda da bakın çok güzel yollardan geçiyoruz. Böyle bakın. Yani yan taraf full sahil hattı, bak deniz gözüküyor. Böyle sahil yolundan Ordu'ya kadar şu anda elli bir dakikalık bir Kahraman Tost'a gidiyoruz daha doğrusu. Kahraman Tost'a kadar elli bir dakikalık bir yolumuz var. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki şehrimizde görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.